Evet, gelmeye başlamışlar. Bakın 148 tane şu anda beğenme sayısına ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ince bir detaya değineceğiz. Bugün Instagram'da beğeni kazanma yöntemlerine sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın şu anda ekranda bir tane Instagram hesabımız var. Hesabımızın 14.454 tane takipçisi var. Fakat fotoğrafların 90-50 tane beğenisi olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı durum eğer sizde de varsa ya da sadece beğeninizi arttırmak istiyorsanız bu video sayesinde rahat bir şekilde şifresiz beğenilerinizi arttırabileceksiniz. Asla Instagram hesabınızın bilgilerini kullanmadan arkadaşlar çok rahat bir şekilde sosyal medya hesaplarınızda bulunan postlarınızın, videolarınızın ya da genel olarak gönderilerinizin beğeni sayılarını bu video sayesinde arttırabileceksiniz arkadaşlar. Bu hesap bizim bir takipçimizin hesabı. Kendisi bizlere Discord üzerinden yazmış. Aslında kendisi 5000 tane takipçi istemiş. Fakat onun hesabına beğeni kazandırmamız gerekiyor. Beğenileri çok az. O yüzden biz bugün ona beğeni gönderme işlemi sağlayacağız arkadaşlar. Siz de Discord sunucumuza katılarak arkadaşlar hem bizlerle sohbet muhabbet edebilirsiniz hem de sosyal medya bölümünü kullanarak arkadaşlar kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebilirsiniz. Bizim videolarımıza konuk olabilirsiniz efendim. Linkler açıklamada bekleriz sizleri de. Hesabımızın beğeni sayılarını arttıracağız. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi isterseniz yavaştan hesabımızın beğeni sayılarını arttırmak için başlayalım. Bugün rexmede.com'dayız. Bu siteyi kullandığınız takdirde arkadaşlar çok rahat bir şekilde bütün Instagram'la alakalı etkileşimlerinizi arttırabileceksiniz. Biz o yüzden bu sitenin linklerini açıklama kısmına bıraktık. Siz de açıklamadaki linkten bu siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak her sitede yapıldığı gibi ücretsiz üyelik kısmına tıklayıp kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımda kayıt olabiliyorsunuz. Yani Instagram hesap bilginizi girmek zorunda asla değilsiniz. Kesinlikle kendi bilginizi de doldurabilirsiniz. Daha sonrasında buraya girdiğiniz bilgilerle buradan giriş yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak siteye kayıt olmuş, giriş yapmış bulunmaktayız. Yapmamız gereken ilk şey birazcık bakiye eklemek. Fakat hiç problem değil. Çünkü bakın bizim 2 TL 70 kuruş gibi bir miktarda site içerisinde paramız var. Aslında para yatırsak güzel olacak. Fakat bu 2 TL de bizlere yetecektir arkadaşlar. Ama tabi bakiye eklemek istiyorsanız bakiye ekle kısmına geçiş yapıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi 2 TL bile yeter ama siz garanti olsun diye 4-5 TL falan yükleyebilirsiniz. Burada istediğiniz ödeme yöntemini seçip gereken bilgileri girdikten sonra güvenilir ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten PayTR ve Papara ile çalışıyorlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı asla yaşamazsınız, merak etmeyin. İşleminiz bittikten sonra artık sipariş vermeye hazır olacaksınız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde siparişlerimizi verelim. 55 olan bir tane gönderi seçelim. Bunun linkini bir kopyalayalım çünkü lazım olacak. Kapattık burayı. Kategori kısmına tıkladık arkadaşlar ve buradan artık bir tane kategori seçmemiz lazım. Sadece Instagram'dan bahsetmek yanlış olur çünkü bütün sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta arkadaşlar. Biz Instagram kısmına geliyoruz. Bakın burada Instagram Türk beğeni, yabancı beğeni şeklinde aslında birçok beğeni kısımları var. Hatta otomatik beğeni, reels beğeni, video beğeni, hikaye beğeni gibi birçok aslında seçeneğimiz site içerisinde var. Ama biz bunlardan beğenilerden bir tanesine tıklayacağız. Mesela Türk beğenilerde gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunun fiyatları da gayet ucuz.
Yabancılar da gönderebilirsiniz. Bunların fiyatları oldukça ucuz. Artık hesabınıza göre seçim yapabilirsiniz. Bizim hesabımız Türk hesap olduğu için arkadaşlar Türklerden gönderim sağlayın. Beğeni Türk kısmını seçtik. Servis bölümünden bir tane servis seçmemiz lazım. Tabii ki de her zaman en pahalı servis en iyi servis arkadaşlar. Fakat normallerde herhangi bir sakıncası olmaz yani. Biz bir tanesine tıkladık. Postumuzun zaten gönderisinin linkini kopyalamıştık. Oraya buraya yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz beğeni miktarına giriyoruz. Mesela 100 tane beğeni gönderin. Bakın 100 tane beğeni bu arada 0.6 kuruş arkadaşlar. Yani 1 TL bile aslında paranız yetecek bile <laughs> artacak hatta. Biz 100 tane beğeni gönderelim. Aslında daha fazla da gönderebiliriz. Fakat takipçimize hak geçmesin. Sonra 100 tane beğeni gönderim işlemi sağlayalım. Hatta bizden gönlümüz koptu. 150 tane gönderelim arkadaşlar. Yaklaşık 90 kuruş gibi bir miktar arkadaşlar da yaklaşık 1 TL gibi bir miktara 150 tane Instagram beğenisi alabiliyoruz. Şöyle sipariş butonuna tıkladık ve tam tamına 150 tane beğenimizin şu anda siparişini verdik. Artık buradaki postumuz totalde arkadaşlar 200 beğeniye ulaşacak. Hep beraber bunun kontrolünü gerçekleştireceğiz. Şimdi siparişimizi verdik. Aslında bir yandan işlemler buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Bu vermiş olduğunuz siparişleri sitenin siparişleri bölümüne gelerek kontrol sağlayabiliyorsunuz. Anlık sipariş kontrol gibi işlemlerin hepsini bu kısımdan görebilirsiniz. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli. Destek sistem bölümümüzde var. Yani siteyle alakalı herhangi bir konuda problem veya herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Siteye mesaj gönderebilmektesiniz. Bol bol iletişim kısımları var. Bol bol destek kısımları var. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. 55 tane beğenimizin artmasını bekleyeceğiz. Bu saatten sonra tek yapmamız gereken şey sadece bu olacak. Beğenilerimizin gelmesini beklemek olacak. Artık siparişimiz olduğunda zaten onlar da gelecektir hemen büyük ihtimalle diye düşünüyoruz. 55 tane beğenimiz var. Birazcık bekleyip daha sonra tekrar yenileyeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, en son 55 tane beğenimiz vardı. Biz tam tamına kaç tane vermişiz? 150 tane sipariş vermişiz. Birazcık bekledik. F5 atıyoruz, bakalım gelmişler mi? Evet, gelmeye başlamışlar. Bakın 148 tane şu anda beğenme sayısına ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Sizler de kolay ve güvenilir ve hızlı bir şekilde hesaplarınıza beğeni kazandırabiliyorsunuz ve postlarınızın beğeni sayılarını arttırabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri de Discord sunucumuza bekliyoruz. Hesaplarınızı videolarımıza geliştiriyoruz. Kendinize iyi bakın.